Sahneye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz temel eğitim kurumlarına bağlı bakım müdürleriyle.
Kişisel gelişimine destek olmak amacıyla düzenlenen eğitimler sonunda alınan belge sayısı 2021 yılının aynı dönemine göre %419,35 artarak 1.411.995'ten 7.333.156'ya yükseldi.
Çok basit rakamlarla konuşursak, okul öncesi 5 yaştaki okullaşma oranları 2000'li yıllarda %11'di. %11. Yani 100 çocuktan 11 çocuğumuz sadece okul öncesi eğitime erişebiliyordu. Şu anda bu oran %94'e çıktı. Orta öğretimdeki okullaşma oranı %44'lerdi, %90'ları geçti. Benzer şekilde yüksek öğretimdeki net okullaşma oranları %14'lerden %44'lere ulaştı. Yani son 20 yıl okullaşma oranlarının OECD ülkelerinin 50 yıl önce ulaştırdıkları rakamlara ulaştığını görüyoruz. Aslında 50 yıllık bir gecikmeyle biz bu süreci yakalamış bulunuyoruz. Sadece bunlar olmadı. Aynı zamanda eğitim önündeki tüm antidemokratik uygulamalar, eğitim politikaları kaldırıldı. Başörtüsü yasaklarından katsayı uygulamasına kadar. Bu ülkenin evlatlarının, İmam Hatip'e gitmeyen çocukların dinini öğrenmeyle ilgili seçmeli ders taleplerine kadar. Çok sayıda eğitimin önünde bariyer oluşturan antidemokratik uygulamalar ortadan kaldırılarak eğitim sistemimiz çok daha demokratik bir hale getirildi. Bu sürecin en önemli başarı hikayesi, eğitim sistemi kitleselleşirken, yani büyütülürken, öğrenci sayısı artırılırken kaliteden taviz verilmemesidir. Uluslararası öğrenci başarı araştırmalarında görüyoruz ki Türkiye her girdiği araştırma döngüsünde puanını ve sıralamasını bir önceki döngüye göre artırarak, iyileştirerek çıktı. Son 20 yılda eğitim sistemine giren yeni okullar, yeni öğretmenler sayesinde ilk kez OECD ortalaması yakalandı. Bu son 20 yıl beşeri sermayenin niteliğinin artırılmasındaki devasa yatırımın yapıldığı bir döneme tekabül ediyor.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi sürekli artıyor. Bu seneki bütçe 300 milyarın üzerine çıktı ek bütçeyle birlikte. İşte biz gelinen noktada artık erişim problemi çözüldükten sonra odaklandığımız şey Milli Eğitim Bakanlığı olarak 3 tane alan. Birisi okul öncesi eğitim, bir tanesi mesleki eğitimin güçlendirilmesi, üçüncüsü en önemlisi öğretmenlerimizin mesleki ve kişisel gelişimlerinin desteklenmesi. Bir eğitim sistemi öğretmeni kadar güçlü. Bir toplum öğretmeni kadar güçlü. 2021 yılını öğretmen başına 92 saatle kapattık. Bakın 44 saat, 92 saat. 2022 yılındaki hedefimiz öğretmen başına eğitim saatini 120 saate taşımaktı. 10. aya yeni girdik. Daha 3 tane tertemiz ayımız var. Ve şu anda öğretmen başına düşen eğitim saati tarihin en yüksek oranına çıktı. 192 saat. Aslında bu şunu gösteriyordu. Eğer bakanlık öğretmenlerini, okul yöneticilerini dinler, kulak kabartır, taleplerini yerine getirirse öğretmenlerimizin kişisel gelişimiyle ilgili hiçbir problemleri yok. 19 Kasım'da sınavlar gerçekleştikten sonra da örnek soru kitapçıkları zaten görüldü. 2023 yılında çok sayıda uzman öğretmenimiz ve baş öğretmenimizle eğitim sistemimiz çok daha güçlü bir şekilde yoluna devam edecek. Bizim derdimiz öğretmenimizin sürekli yanında olmak, onun koşullarını iyileştirmek, çok daha sağlıklı ortamlarda çalışmasını sağlamak. İnşallah yakın zamanda da bir dijital platformu sizlerle tanıştıracağız. Orada da öğrenci ve öğretmenin eğitim süreçlerinde özellikle öğrencilerin bireysel kazanımlarını değerlendirme ile ilgili yeni bir mekanizmaya geçeceğiz. Biliyorsunuz şu andaki yardımcı kaynaklar kazanımlarla ilişkisi ne olursa olsun tüm öğrencilere aynı yardımcı kaynaklar gidiyor. Ama yeni geliştirdiğimiz sistemde sistem bitti. İçeriğinin zenginleştirilmesini çalışmaları devam ediyor. Onun tamamlanmasını bekliyoruz. Öğrenci derslerden hangi seviyede olduğunu kendisi ölçecek. Öğretmen de öğrencisinin o gelişimini elektronik ortamda sürekli izleyebilecek.